Merhaba. Evet, önce sana, sonra diğer bütün katılımcılara merhaba diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hayaller gerçekleştirmek içindir diyerek çıktığım hayat yolculuğumdan birkaç küçük hikaye paylaşacağım bu akşam sizinle. Dilim döndüğünce. Heyecanlıyım çünkü. E, hayaller başlığı beni çok etkiledi. Kadınlar ve hayaller daha da etkiledi. Peki ben hayaller yolculuğuma nasıl başladım? Her şey çocuklukta başlıyor. Orası net. Ee, çocukken de çok hayal kuran bir çocuktum. Belki ismimin de etkisi vardır, bilmiyorum. Serap olmamdan dolayı. Ee, ama çocukluk hayallerimi çok destekleyen ve anlayan, e, beni besleyen de bir ailem vardı. Bir Öğretmenin Mutfağından kitabımda da aslında biraz bunlara da değindim. Anne babalara küçük tüyolar vermeye çalışırken hayalleri de soktum kitabın arasına. Çünkü gerçekten çocukluk hayalleri çok kıymetli. Çocuklarınızın hayallerine sımsıkı sarılın derim ben. Onlar hayal kurarken lütfen onları destekleyin. Ne kadar da saçma hayallermiş. Hiç böyle hayal olur mu demeyin. Çünkü o çocuk bir gün sizin saçma diye düşündüğünüz, hayatta da böyle bir şey olmaz diye yorumladığınız bir şeyi gerçekleştirirse çok utanabilirsiniz. O yüzden ben çocukluk hayallerime sahip çıktım. Ee, çocukken de hayal kurarken hep e, hayalime böyle kokular ekledim. Mis gibi kurabiye kokusu geliyor. Keşke annemin yanında olsam dedim okuldayken. Arkadaşlarım, o Serap yine hayallerin diye bana tepki veriyorlardı. Aslında burada arkadaşlarım da var. E, meslek arkadaşlarım da hala o, o tepkiye devam ediyor. Ben hayallerimi kurdukça, oh hayır Serap senin ve hayallerin. Ama iyi ki öyle oldular. Çocukken kurduğum tüm hayallerime sahip çıktım. Ee, mesela şu anda bir öğretmenim. Belki o yüzden çocukları da çok daha iyi anlıyorum. Çocuklarla birlikte otururken en çok şöyle yapıyoruz. Hiçbir oyuncak yok. Sınıf bomboş diye düşünün. Beraber oturmuşuz. Çocuklar, şimdi bir ormandayız. Kamp kurmaya gittik. Öğretmenim ateş de olsun mu? Olsun. Öğretmenim yanımıza sırt çantalarımızı alalım. Alalım. Başka ne alalım? Yiyecek de alalım, aç kalmayalım. Sonra bir baktım ki sadece beş dakika. Beş dakika içinde o çocukların dünyaları bambaşka olabiliyor. Mutlu oluyorlar. Özgüvenleri gelişiyor. Onların hayallerini dinleyen birisi var. O yüzden aramızda anne babalar var mutlaka. Sizden küçük bir ricam. Lütfen çocuklarımızın hayallerine saygı duyalım ve onlara sahip çıkalım. Tamam, iş çocuklukta böyle. Çok da keyifli.
Benim hayallerim kokusu var. Evet, biraz önce de söyledim. Rengi var. Bütün duyularımla hissederim hayal kurduğumda. O yüzden de gerçekleştirme hızı çok yüksek oldu. Çocukken bunu bilmiyordum. Sonra okudum, araştırdım. Evet, gerçekten de hayallerin frekansları çok yüksekmiş. Yani hayal kurarken dikkat etmek gerekiyor. Güzel hayaller kurmak ve gerçekleştirmek için, başarmak için hayaller kurmak. Kendiniz için, insanlık için hayaller kurmak. Doğru ve güzel hayaller bu dünyaya çok fayda getirecek. Buna da inanıyorum. Peki sadece hayaller mi kuruyoruz? Sadece hayaller kurmuyoruz. Önce onu başarmışız gibi hayal ediyoruz ya. İşte onu hayal ettik. Sonra sabırla bekliyoruz. Çalışıyoruz ve çabalıyoruz. Şu anda burada bir hayalin gerçekleştiğine hep beraber şahit oluyoruz. Çünkü ben bu hayali kurmuştum. Nasıl mı? Bir gün dedim, herkese hayallerimi anlatacağım. Epey de kalabalık görünüyor. Bence bu hayali gerçekleştirmek için yeterli bir sayı var benim için herkes anlamında. O yüzden şu an gerçekleştirilmiş bir hayale şahitlik ediyorsunuz. Peki, Serap çocukken hayaller kurdu. Çok güzel. İlkokul dönemimde kıymetli öğretmenlerimi saygıyla anıyorum. Resim yapmayı çok sevdim ve dedim ki bir resim öğretmeni olmalıyım. Resim öğretmeni hayaliyle yanıp tutuşuyorum. Sonra ortaokul dönemimde hayatıma çok kıymetli bir müzik öğretmenim girdi. Beni müziğe aşık etti. O kadar çok sevdim ki daha ortaokul yaşlarımda şarkılar bestelemeye başladım. Şiirleri şarkılara dönüştürüyorum. Notalar, müzikler harika. Babama dedim ki ben müzik öğretmeni olmaya karar verdim. Tabii o zamanın şartları biraz daha farklı. Yok dedi, ben seni konservatuvara gönderemem. Eyvah, hayal kırıklığı. Hem de Serap'ın. Tamam, o şimdi biraz dursun. Yıllar geçti. Lise dönemime geldim. Lise döneminde şiirleri çok sevdim. Edebiyata aşık oldum. Yazmayı çok sevdim. Hikayeler yazdım, kompozisyonlar yazdım. Derecelerim oldu. İyice büyüdü hayalim. Dedim ki ben edebiyat öğretmeni olmalıyım. Lise bitti. Evet, hiçbir şey olmadım. Yani daha doğrusu hayallerini kurduklarımı olamadım. Ama içimdeki çocuk çocukları çok sevdi ve bir anaokulu öğretmeni olmaya karar verdim. Okul öncesi eğitim dönemimi, üniversitedeki dönemimi bitirirken dedim ki evet Serap, sen müzik öğretmeni olmak istiyordun, olmadı. Resim öğretmeni olmak istiyordun, olmadı. Edebiyat öğretmeni olmak istiyordun, olmadı. Ama hayallerime devam ettim.
Hayal kurmaya devam ettiğiniz sürece hayaller sizi bırakmıyor. Lütfen içinize dönmeyi, hayallerinize sahip çıkmayı asla unutmayın. Ben tüm bu hayalleri kurarken e, tepkiler de aldım. Saçmalama Serap, neler kuruyorsun öyle? Hayal çocuk işidir. Bu da çok önemli bir nokta. Hayaller çocuk işi değildir. Hayaller herkesin işidir. O yüzden büyük olun, küçük olun. Hiç fark etmez, hayal kurmaya devam edin. Hatta çocuklarınıza örnek olun, birlikte hayal kurun. Birlikte hayal kurduğunuzda onların ne kadar çok çabaladıklarını da göreceksiniz. Ben sadece anaokulu çocuklar için önermiyorum bunu. Ergenlik dönemi çocuklarımız için, gençlerimiz için, herkes için öneriyorum. Hayal kurmanın yaşı yok. Sizinle dalga geçmeye çalışan etrafınızdaki diğer kişilere de lütfen hayallerinizi vermeyin. Hayallerinize sahip çıkın. Peki üniversite döneminde çok keyifli bir e, üniversite dönemi geçirdim. Evet, tüm mücadelelerimizle, kadın olmanın verdiği mücadelelerle, azimle, başarıyla okulumu bitirdim. Sonrasında mesleğimin içinde çocuklarla en çok resim yapmayı sevdim. Yani resim öğretmenliği duygumu doyasıya tatmin ettim. Çocuklarla şarkı yaptım, besteler yaptım. Onlar için birlikte şarkılar söyledim ve müzik öğretmenliği duygumu tattım. Sonrasında e, geriye bir şey daha kaldı. Edebiyat öğretmenliği. Ne büyük keyifti benim için. Çünkü e, mesleğimin ilk yılları e, ben sadece öğretmenlik yapmak istemiyorum. Heyecanlıyım. Yine hayaller böyle uçuşuyor. Dedim ki ben çok şiir yazdım. Bu şiirlerimi toplamalıyım ve kitap haline getirmeliyim. Hayır, herkes dedi ki olmaz, şiir kitabı satmıyor ki zaten, ne yapacaksın şiir kitabı çıkartıp da. Satsın diye değil. Geride benden biz bir iz bırakmak için şiir kitabı çıkarmak istedim. Şiirlerimin hepsini derledim, topladım. Bir gün bir arkadaşımla konuşuyorum, sevgili Zerrin, ona sevgilerimi gönderiyorum buradan. Serap, hayallerin çok güzel, çok da güzel hayal kurdun. Ama gerçekleşmesi için bir adım daha var. Nedir o? Gerçek hayal kur. Nasıl yani? Bir tarih koyalım, bir hedef, bir planlama. otuz bir Mart iki bin yedi tarihini o gün koyduk. Ve ben canla başla yayın evi arıyorum. Şiir kitabı çıkartmak istiyorum, bana yardımcı olur musunuz? Ünlü müsünüz? Hayır değilim. Manken misiniz? Değilim. Ünlü yakını mısınız? Hayır değil. Siyasi içerikli mi şiir kitabınız? Yok hayır, tamamen aşk kokuyor.
O zaman üzgünüz, şiir kitabınızı çıkartamayacağız. Büyük bir hayal kırıklığı, hem de benim için. Tabii ki yarım bırakmadım bu hayali. Madem ben sadece bir iz bırakmak istiyorum, amacım satış değil. O zaman kendi şartlarımla bir matbaayla anlaştım. Ve özel bir sayıda şiir kitaplarımı çıkartıp eşime, dostuma, arkadaşlarıma benden bir anı bıraktım. Ve Metha bu şekilde doğdu. İyi ki de doğdu. Peki şiir kitabımı e, ortaya çıkarttım. Çok da mutluyum hayallerimin ortaya çıkmış olmasından dolayı. İlham Perileri devam ediyor. Harika. E, bu arada tabii ki yolculuğum beni oğlumun da doğumuyla beraber Çanakkale'ye getirdi. Çanakkale'de bir taraftan İstanbul'dan ayrılmanın burukluğu, bir diğer taraftan da Çanakkale'de yeni bir hayatı kurmanın heyecanı ve yine hayaller başladı. Yol aldım, yol aldım. Dedim ki ben epeydir tabii ki mesleğimi e, buraya geldiğimde burada onuncu senem, ne mutlu bana. E, burada onuncu senemi gerçekleştirirken meslekte yirmi ikinci yılımı devirmiş oluyorum. Çok şükür. E, dolayısıyla anne babalar için çok şey birikti bende. Ve dedim ki Çanakkale'deki anne babalara ulaşmak istiyorum. Onlara okul öncesi eğitimi, okul öncesi eğitim dönemine sahip çocukları varsa rehberlik etmeyi nasıl başarabilirim diye düşünürken kendi kendime gittim. Aktüel dergisinin kapısını çaldım. Kıymetli yazar, aynı zamanda o zaman derginin editörü olan Hasan Sami Bey beni sevgiyle karşıladı. Yazılarımı okudu ve hocam tamamdır dedi, çıkaralım. Ve Aktüel dergisinde köşe yazarlığı yapmaya da bu şekilde başladım. Bir hayalim daha gerçekleşmiş oldu. Peki ya sonra? Ee, sonra yolum Çabaçam'da e, devam etti. Çabaçam benim için çok kıymetli bir yer. Burada bir gün Profesör Doktor Ebru Aktan Acar'ın da o Çabaçam hayalini, düşünü anlatıyor olmasını çok isterim, sizlerin de dinlemesini. O çok büyük bir hayal kurdu. Çabaçam'ı yarattı. Ve o hayal için dedi ki bir şarkı yapar mısın? Ne büyük şeref. Çabaçam için, oradaki çocuklar için bir şarkı besteledim. Adı da Bir Düş koyduk. Ve müzikle ilgili duygularımı da, hayallerimi de bu şekilde gerçekleştirmeye devam ettim. Sonrasında bir öğretmenin mutfağındanın tohumları bu şekilde aslında biraz biraz atılmış oldu. Aktüel yazılarıyla beraber daha çok anne babaya nasıl ulaşırımı hedefledim. Sadece dergide kalmasın istedim. Çünkü birkaç sene yazdım dergide. Ee, ve bir öğretmenin mutfağından kitabım için e, iki bin yirmi yılında harekete geçtim. Bu sefer beni yayın evi reddetmedi. Ne büyük mutluluk. Reddedilmeyen bir e, cevaptan sonra sevgili Özgür Bey, e, onu da sevgiyle selamlıyorum Eğiten Kitap için. E, bütün yazılarımı bir araya getirip Küçük küçük e, tiyolar vermeye çalıştım anne babalara, rehber olmaya çalıştım. Onların çocuklarıyla güçlü bağlar kurmasına yardımcı olmaya çalıştım. Her şey çok yolunda gidiyor. Çok güzel geri bildirimler alıyorum. E, o yüzden de hep diyorum, lütfen hayallerinize sıkı sıkı sarılın. Ben birçok hayalimi, burada daha size anlatamayacağım ne kadar çok şey var aslında, birçok hayalini gerçekleştirmiş bulunuyorum. İyi ki de hayal kurdum. Lütfen sizler de hayal kurmayı çocuksa, çocukça bir şeymiş gibi düşünmeyin. Lütfen hayallerinize sımsıkı sarılın. Hele ki bu zamanda, hele ki dünya böyleyken. Diyeceksiniz ki yani hayal kurmak ne kadar yani dünyaya nasıl bir faydası olabilir? Dünyayı bilmiyorum. Ben kendi adıma e, insanlığa küçücük de olsa bir katkı sağlayabilecek hayaller kurduğuma inanıyorum. Çocuklara dokunduğuma inanıyorum. Anne babalara dokunabildiğime inanıyorum. Kalplere dokunabildiğime inanıyorum. O yüzden de benim hayallerim çok kıymetli. Sizler de hayallerinize sahip çıkın derim. Peki e, nasıl devam edebilirim diye çok düşündüm bu konuşmanın e, akabinde. Anlatacak çok şey var hayallere dair. Umarım bu konuşmamdan sonra herkes biraz cebine, biraz da kalbine hayallerinizi biriktirmiş olursunuz. Birazcık düşünebiliriz eve gittiğimizde nasıl hayaller kurarsam gerçekleşmesine yardımcı olurum diye. Küçücük de bir sır. Lütfen hayallerinizi, başarmakla ilgili hayallerinizden bahsediyorum. Aramızda gençler de var. Şu an üniversite okuyanlar, hedefleri büyük olanlar var. Hedef çok kıymetli. Ama başarmakla ilgili hayalinizi lütfen başarana kadar paylaşmayın derim. En büyük sır ve mucize burada. Ben bu mucizeyi doyasıya yaşadım. Umarım sizler de mucizeleri, hayallerinizin mucizelerini doyasıya yaşarsınız. Ben e, bu konuşmayı hazırlarken Meryem Hocam ilk bu haberi bana verdiğimde madem hayaller var işin içinde dedim, o zaman bir şiirle sohbetimizi sonlandırmak isterim. Küçük bir dörtlük ama e, heyecanıma maruz kalmak istemediğim için yazmayı tercih ettim. Yazarak e, daha iyi anlatabilirim derdimi diye düşündüm. O yüzden lütfen e, okuduğum için kusuruma bakmayın. Yolunuzda hayallerden çakıl taşlarınız olsun her daim. Hayallerinizden kendinize doğru giderken yolunuzu kaybetmemek adına. Işıklarınız olsun rengarenk. Tutunun ve uçun o renklerin peşinden. Çocuk kahkahaları olsun hep içinizde. Duyun kendi çocukluğunuzun sesini. Her ne olursa olsun gerçekleştirmek üzere yola çıktığınız bir hayaliniz olsun her daim. Yolda, yolculukta hayalleriniz de bol olsun. Çocuk dolusu sevgilerimle.
Teşekkür ederim.